Sevgili dostlar, Yılmaz'la bizim memleketten Tokat Killik köyünden herkese sevgiler saygılar diyorum. İçinizde en delikanlısını gördüm.
Delikanlı mı?
Evet.
Ben mi delikanlıyım?
Evet.
Benim şu... <laughs>
Delikanlı değil misin?
Tabii delikanlısın ya, ne demek?
Yani bu havada kışın ortasında böyle köyü tur atıyorsan delikanlısın.
Maşallah. E neydi?
Abi kendini bir tanıt bana, bir adın ne?
Ben Killik köyünde Mehmet Ali Biçer.
Ha ha.
Yaş kaç Mehmet Ali amcam?
seksen altı.
seksen altı maşallah. Vallahi maşallah.
Ha.
seksen altı yaşında Killik köyünde Mehmet amcayı bulduk.
Ya. Azraili bekliyorum. Azraili gelmiyor.
Ay, Allah gecinden versin, dur.
Yok yok.
Ne?
Ge gitmek istiyorum gayrı, gitmek istiyorum.
Niye öyle söyledin Mehmet amca, dur.
He, gözünü sevdiğim. Döşek hastalığı vermesin. Döşek sallı etmesin. Kalırsak, bir iki sene kalırsak mahvoldum. Hemen böyle ayakta dururken benim emanetimi alsın. Ah, götürsün beni ya. Yeter gayrı, yeter, yeter.
Çok, çok yaşadım diyorsun Mehmet amca.
Çok yaşadım, yeter yeter ya vallahi.
E, kiminle yaşıyorsun? Tek mi yaşıyorsun?
Tek yaşıyor.
Koca karı var bir tane.
E, ha, koca karı.
Ya.
Ha, ama niye koca karı diyorsun Mehmet amca?
O, koca, o da koca, ben de kocayım.
Ama insan
Balım, çiçeğim, hayatım demez mi?
Olur mu canım, o da koca, ben de kocayım işte.
tamam ama e, hep koca karı mı dersin yoksa
Hayatım, canım demez misin?
Vallahi işte ne dersen ne. Ben koca karı diyorum, ben köylüyüm, kö, köylüyüm ben.
can sana can kurban ama e, anne duyarsa kızar bak sana, herif bana niye koca karı dedin der.
He.
Kızmaz mı sana niye bana koca karı diyorsun diye?
Bizim, bizim hanım mı?
Evet.
Yok, o, o kızmaz, kızmaz.
Kızmaz mı?
Neye kızsın ya? Kocaya koca derler.
Doğru.
Delikanlıya delikanlı derler.
Doğru ya doğru diyor.
Doğru ya doğru, ağır ya ağır. Güvenme. Evladına güvenme. Çoluğuna çocuğuna güvenme şimdikiler. Hey! E, o uşakların hanımları bakarlar mı ya? Bakmazlar, bakmazlar ya.
Zaman kötü diyorsun Mehmet amca.
Zaman kötü, gözünü seveyim.
Zaman yani
Hiç güvenmesin bu millet. Hep hiç güvenmesin. Ha, bana bakarlar diye hiç kim güvenmesinler. Hiç.
e seni de götürseler oralarda yapamazsın Mehmet amca.
Benim yok, ben yapamıyorum orada. Bu hale düşeceğimi bilmiyordum ben. Ben bu hale düşeceğimi bilmiyordum. Ha, gençlik vardı, pire gibi. Oradan oraya sıçra, oradan oraya sıçra. Böyle olacağımı hiç aklıma gelmiyordu, gelmiyordu. Ya biz çöktük gittik.
E,
Kahpe felekten ettim neyledim.
Attın gurbetine parelerimi, ahırında beni İslam'dan ettin. Kesimin kirimi çarelerimi, kesimin kirimi çarelerimi. Geldim giden oldum ellerinizden, dostlar bizi safayla gönderin. Doyup boşanmadım şirin dillerden, dostlar bizi safayla gönderin. Killikliler beni safayla gönderin dedi, kesti. Selam olsun. Killiklere selam olsun, hepsine selam olsun.
Tüm gurbettekilere sesimizi duyan.
Gurbettekilere, soranlara cümlesine selam olsun. Evvelinden gözünü seveyim, evvelinden öyle bir şey yoktu. Ha, gidiyorlardı, Ahmet'in kızını Mehmet'e alıyorlardı. He, hemen kolaydı, biliyor musun? Kolaydı.
Ha, kolaydı o dönemler.
O zaman kolaydı. Ama şimdi zor. Şimdi karılar, kızlar antike oldu, antike. Antike şimdi kızlar, kızlar karılar antike, antike.
Şimdi, evet şimdi beğenmiyorlar.
Ya.
Çok çabuk beğenmiyorlar mı şimdi?
Yok, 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 yok. Çok zor.
Şa- şartları var tabii şimdikilerin.
Çok zor, çok zor aldı, çok zor aldı evlenmek, çok zor aldı. Çok zor, bizim burada bir iki tane delikanlı var. Çok zor, Allah, Allah yardım etsin.
Amin.
Allah yardım etsin, evlenmek çok zor, çok. İlle ki köye gelmiyorlar köye.
Niye gelmezler ki? Bu güzelim köylere niye gelmezler?
Gelmiyorlar aman gelmiyorlar ya.
Yani taş betonlar arasında şehirler daha mı güzel?
Şehirler daha güzel diyorlar he. Gelmiyorlar, köylere gelmiyorlar.
Yani köyde de eski eziyetler kalmadı artık ve her şey makinaya dönüştü değil mi?
Yok yok.
Yani kimse şu anda dere kenarında esbab yıkamıyor yani eskiden.
Yok, karılara, kadınlara iş yok ama gelmiyor ya. Gelmiyor ya. Biz bu ekinleri kalıcıyla biçerdik. Kalıcıyla, kalıcıyla, koca tarlaları kalıcıyla biçerdik.
Türkü çağırarak.
Yarısı ağzımıza giderdi torpağın, yarısı da o, çok zordu, çok.
Gal Orak.
Hani sana buyurduğum gibi şimdi kolay. Makine var.
Evet, teknoloji.
Belimiz bıkınımız kırılıyordu böyle böyle biçe biçe. Belimiz bıkınımız kırılıyordu. Düven, düvenle, sen küçüktün. Düven vardı, düven, düven. Düvenle sürüyorduk. Ha, düvenle okucu koşuyorduk. Düvenle sürüyorduk aman. Selamlar olsun.
Güle güle git kardeş, güle güle git ama.
Tokat'ın güzel köyü Killik'ten, Mehmet amcamızdan sesimizi duyan herkese, tüm gurbetçi kardeşlerimize selam olsun diyoruz efendim. Yolunuz güzel insanlara çıksın. Rabbim o güzel kalbinizin ekmeğini yedirmeyi nasip etsin. Ben bugün çok mutlu oldum bu güzel köyde, bu yüreği güzel, kendi güzel Mehmet amcayla tanıştığım için. Hakkını helal et diyorum.
Helal olsun canım, helal olsun.
Allah'a emanet ol.
Hadi bakalım.
Rabbim gönlüne göre versin. Delikanlım benim. Killiğin delikanlısı.
Hadi bakalım.